Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün günlerden pazar ve ben gene yufka yapıyorum. Evet, geçen hafta yaptığım yufkayı bitirdik. Sözde Ramazan için yapmıştım ama e, çocukların, eşimin hoşuna gitti. Biz yedik ve bugün bir daha yapmaya karar verdim. Bakalım bugün iki kilo hamur yoğurdum. E, ne kadar çıkacak? Gene yapalım bakalım. Bu arada e, sacımı soranlar var. Çok güzel pişiriyor. Memnunum yani. İlk defa ben de geçen hafta kullandım. Bu markayı tanımıyorum. Bu arada hiçbir şekilde reklam değil, değildir. Markası Platinum. Yani hiç duymadım da, ben de ilk defa gördüm bu markayı. Bence çok pratik ya. Ee, bazen düşünüyorum şimdiye kadar niye almamışım. Hep erteledim. <clears throat> Bence böyle bizim gibi ee, büyük aileler için ideal yani. Bir gözümde saçta. Bu arada bugün hava güzel. Bakmadım kaç derece ama dışarıda güneş var. Hamur yumuşak olunca açması o kadar güzel ki. Ben, e, benim makinem birer kilo yoğuruyor biliyorsunuz, anlatmışımdır. Birincisi çok güzel oldu. Çok güzel yoğruldu. İkincisi biraz sert. Bakalım onu nasıl açacağız. Bugün diyorum çocuklara, e, üzerimde bir terslik var. Hayırlısı. Alnımızın akıyla inşallah bitiririz bugünü. Hamur güzel olunca, e, o pişene kadar burada açabiliyorsun. Hamur sert olursa tabii açması zor.
Şöyle eli yüzü biraz düzgün olsun. Yamuk yumuk olmasın. Adımız Hıdır. Elimizden gelen budur. Arkadaşlar yorumlarınızı, eee, beğenilerinizi alırım, kabul ederim. Bu Özlem bacınıza yorumlarınızı esirgemezseniz sevinirim. Beni her nereden izliyorsanız yorumlara yazarsanız benden de bol bol selamlar. Dünyanın her yerine. Aslında böyle, e, böyle yere atacaksın. Yer sofrası gibi yazıcı. Oturacaksın yere, akşama kadar yapacaksın. Ben çok hoşuma gitti bu olay. Tabii ki bunu işte dediğim gibi Türkiye'deki saçlar gibi büyük yapamıyorsun ama e, güzel yani. Benim hoşuma gitti. Burada tabii uzun süre ayakta kalınca ayağın belin ağrıyor. Ama yerde olunca tabii daha farklı olur. Bu arada benimkiler geldi gene. Ne zaman mutfağa girsem bunlar burada. Yemek saati zannediyorlar. Demin ne oldu biliyor musunuz? Ee, böyle sacın üstüne attım yufkamı. Tam buraya geldim. Şurada açmaya çalışıyorum. Tabii o arada oraya bakmadım. Yufka yere düştü. Çöpe attım artık. Tezgahın üstüne düşse tabii atmazdım da. Yere düşünce malum kedilerimiz var. Allah'ım affetsin ama o nasıl oradan düştü anlamadım yani.
Çok enteresan. Bu da böyle yamuk yumuk bir şey oldu ama yapacak bir şey yok. Bakın böyle katlaması bile zor oluyor. Maşallah çok güzel kabarıyor. Şunun nasıl piştiğini de göstereceğim sizlere. Bakalım bu yaptığım ne kadar gidecek. Geçen seferkini bir haftada bitirdik maşallah. Ne olacak bir kilo? Beş kişiyiz. Kabaran yerler çabuk şey yapıyor. Bakın şu arkası çok güzel şey oldu, pişti. Ama şu ön tarafı böyle pişiyor. Çünkü buraları kabardığı için güzelce pişirelim ki bozulmasın. Emeklerimiz boşuna gitmesin. Böyle kurutmamız lazım yani.
Türkiye'de böyle odun ateşinde çevire çevire pişirirdik. Çocukluğumda. O zaman annem gibi bize açtırmazlardı. Sadece ekmek pişirtirlerdi. Çünkü anlatmışımdır, böyle çarşaf gibi açardı annemgil. Onlar için zaman çok değerliydi tabii. Biz yavaş yavaş açacağız. Sonra işte, e, biraz daha büyüdükten sonra sonlara doğru bir iki beze bırakırlardı. O şekilde öğrendik. Ben de uzun süredir yapmamıştım işte. Geçen hafta yaptım. Bir de bugün yapıyorum. Bakın. Bu arada bulaşık makinem de bitirdi. Şimdi sıcak üflüyor. İçine un gitmese bari. Bu da açılınca bir rahatsız oldum ben. Sanki yerim kalmadı. Evet, yufkamı bitirdim. iki kilodan bugün bu kadar çıktı. Allah bereket versin. Allah ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin inşallah. Beni buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bir beğeni bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.